Çınarcık'ı diğer ilçelerden ayıran en büyük özelliği nedir?
Sahilde oluşu, denizini çok seviyorum. Eskiden beri, çocukluğumdan beri severim yani.
Temiz havası.
Yazlık konumuna sahip olması.
Sahili ve ormanı.
Temiz havası. Yani Çınarcık'ın hem dağı, hem denizi, hem balık tutmamız. Yani sağlık açısından çok güzel bir yer.
İnsanları, emekliler hepsi, taburluklar.
Çınarcık'ın kendi ismi.
Sessiz, sakin oluşu, emeklerin çok oluşu, rahat, güzel bir ortam olması.
Valla Çınarcık'ı güzel yapan havası, suyu, valla sakinliği, güzelliği.
Küçük bir belde diğer ilçelerle alakalı olarak sorduğunuz soruya göre sakin, sahil beldesi güzel. Fazla bir özelliği yok. Bir de yeşili güzel buranın. Çok fazla bina yok. Mesela bir Yalova merkezle kıyasladığınızda orası gibi değil. Sakin yani, huzurlu.